Sosyal medyada dua ile ilgili çok yanlış bilgiler dolaşıyor. Şöyle dua edersen şu şekilde muradına erersin, şu şekilde dua edersen şöyle bir sonuca ulaşırsın gibi kesin şeyler söyleniyor. Halbuki duada böyle bir kesin Cenab-ı Hak tarafından bir şeyin kabul edileceğini söylemek mümkün değildir. Çünkü ayet-i kerimeler diyor ki Bakara suresi 186. ayet-i kerimesi وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي اِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Yani efendim kullarım beni senden sorarlarsa ey Habibim de ki ben yakınım ve dua edenin duasına icabet ederim. Buradaki anahtar kavram icabettir. İcabet de kabul etmek değil cevap vermektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak biz dua ettiğimiz zaman duamıza cevap verir ama bizim istediğimiz gibi aynen onu kabul etmez. Bazen aynen kabul eder, bazen farklı bir şekilde kabul eder, bazen dünyamız için değil ahiretimiz için kabul eder. Biz burada şunu bilmemiz gerekir. Dua aslında bir ibadettir. Dua hemen ettiğimiz zaman sonuç alacağımız bir şey değildir. Belki Cenab-ı Hak istediği zaman verebilir. O ayrı bir mesele. Ama biz mesela hastayız, yakınımız hasta, dua ediyoruz, hastalığı geçmiyor. Bizim hastalığımız geçmiyor. Ne diyeceğiz? Haşa Allah bizi duymuyor demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Cenab-ı Hak bizi duyuyor ve bizim duamıza cevap veriyor. Bizimle iletişim kuruyor. Biz onunla iletişim kuruyoruz. Ama efendim demek ki duamızın vakti daha bitmedi. O bizim kendisine hep dua ibadetini yapmamızı istiyor diye duaya devam etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Bunu unutmayalım. Hadislerde de diyor ki dua ibadettir. Dua ibadetin ta kendisidir.